Merhaba arkadaşlar, ben direksiyon eğitmeni Can Hoca. Bugün Ovacık Direksiyon Eğitim Alanı'nda Anıl Bey ile beraberiz ve iki duba arası park işlemi gerçekleştireceğiz araç içinden ve nasıl bir görüntü görmeniz gerekli, nerelere dikkat etmeniz gerekli, bununla ilgili size bir anlatım gerçekleştireceğiz ve iki duba arası park işlemini yapacağız, değil mi Anıl Bey?
Evet hocam.
Öncelikle arkadaşlar iki duba arası park yapacağınız alana ilk önce düz bir şekilde yanaşacaksınız. Kesinlikle paralel ve yola dik bir şekilde olmamız lazım. Dubamıza uzaklığımız ortalama 50-60 santim ama ne kadar uzak olduğunuzun önemi yok. Çünkü düz geliş bizim parkımızı zaten yapıyor. O uzaklığı düz geliş zaten hallediyor. O nedenle yakın olmayacaksınız dubanıza. 50-60 santim daha da uzak olabilirsiniz. Problem değil. Şimdi başlayacağız. <coughs> Birincisi Anıl Bey, ne yaptık? Dubamız hangi duba? Başlangıç dubamız bu.
Siyah dubamız.
Siyah dubamız nereye gelecek?
Kelebek aynamızın sonuna.
Evet, kelebek aynamızın sonuna gelecek. Düzüz. Vitesini Anıl Bey ne yaptı? Bire taktı. Burada arkadaşlar yarım debriyaj ve frenle oynayarak geleceğiz, değil mi? Yarım debriyajı bozmayacağız. Hızlı gidiyorsak debriyaja azıcık çökeceğiz. Eğer ki aracımız hareket etmiyorsa hafif kaldıracağız ve frenle de kontrol edeceğiz, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım, ayak ayarını yap. Evet, yarımda tuttuk arkadaşlar. Sabit. Frenle oynaya oynaya hareketini yap bakalım. Dubanı da ayarla. Yarım frenle oynayarak ayarımızı yapıyoruz. Kelebek camda nereye geliyor Anıl Bey?
Kelebek camımızı hafif geçiyoruz.
Evet, şöyle son nokta değil mi, şu şekilde?
Aynen.
Geldi mi?
Geldi.
Geldi. Şu şekilde görünüyor arkadaşlar ve gördük. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Vitesimizi geriye alıyoruz.
Evet, mandallı olarak vites tam sağ geriye takıldı. Direksiyonumuz?
Tam sağa çeviriyoruz.
Tam sağa direksiyonumuzu çevirdik arkadaşlar. Sonra üçüncü olarak da dörtlüyü Anıl Bey yaktı. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edeceğiniz tam sağ manevrayı kesin yapmanız lazım ve kullanırken yine debriyajınız yarım, freni gevşek bırakıyorsunuz. Yarım debriyaja hareketi verin ve sabit tutun, frenle oynayın. Aracınız hızlı gidiyorsa azıcık çökün, gitmiyorsa kaldırın ama bozmayın debriyaj ayarınızı. Debriyaj ayarınızı bozarsanız istop ettirebilirsiniz. O nedenle yukarı en üst noktada olmuyoruz hiçbir zaman. Hadi bakalım Anıl. Hareketi yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Kavradı debriyajı. Sol aynaya da bakıyor. Yumuşak bir geliş. Debriyajını tekrar çöktü.
Evet, yarımda tutuyor. Sol aynadan gördün mü Anıl?
Aynen öyle.
Dubamız göründü değil mi şöyle?
Sarı dubamız göründü.
Şimdi ne yapıyorsun?
Direksiyonumuzu sola doğru 1,5 tur döndürüyoruz.
Evet, 1,5 tur döndürüyoruz arkadaşlar. Döndürdükten sonra aynamızı Anıl hafif ne yaptı? Yere indirdi.
Aşağı indirdim.
Niye? Sarı çizgiyi görelim.
Sarı çizgiyi görelim.
Kaldırıma çarpıyor muyuz? Değil mi?
Evet.
İşte uzak olsak bile sorun niye değil dedim arkadaşlar. Şu düz geliş sizin dubaya ne kadar uzak olduğunuzun önemi yok. Sizin dubaya uzak olmanızdaki hatayı burada gideriyoruz. Hadi bakalım. Dubamız nereye gelecek?
Sağ aynamızın sırtına gelecek.
Evet. Sırtına şöyle bakacağız. Evet Anıl Bey. Aldın mı sırtına sağ aynanın, gelsin bakalım. Geliyoruz. Başlangıç dubamız Anıl Bey'in açısından bakın arkadaşlar sırtında.
Şu an tam sırtında.
Değil mi?
Aynen hocam. Şu an.
Zaten yerde de şöyle bir üçgen oluştu. Aracımızda sarı çizgi arasında.
Evet.
Sonra ne yapıyoruz Anıl Bey?
Üçgenimiz oldu. Direksiyonunu tam olarak sola doğru kırıyoruz.
Hadi bakalım. Tam sol manevra Anıl Bey yaptı ve yine debriyajla oynayarak geliyor. Fren kontrolünü de yapıyor. Bakın bıraktı. Debriyajla hareket ettirecek. Ettiriyor. Freni de bıraktı. Gevşek. Daha sonra yumuşak geliş. Kontrolümüz şurada yer. Bak sarı çizgiye bastı mı?
Hasta.
Var mı kaldırma değme tehlikemiz? Yoksa arkadaşlar aynen burada paralel olunca bitiriyorsunuz.
İmkansız.
Burada hem buna dikkat ediyoruz. Aracımız kaldırıma çarpacaksak duracağız. Ve paralelliği yakalarken de sol taraftaki dubaya kesinlikle arkadaki dubaya çarpmayacağız.
Evet.
İnce ayar. Mükemmel. Ve park işleminden çıkarken de kesinlikle direksiyon manevranızı bozmayın. Çünkü girdiğimiz gibi çıkacağız.
Çıkacağız.
Ne yapıyoruz şimdi?
Dörtlümü kapattım. Sola sinyalini verdim.
Evet.
Vitesimi 1'e aldım.
Evet. Boşa çıkarttık. Sola dayayarak elimizle ettik.
Solumu kontrol ettim.
Bire taktık. <coughs> Sol aynadan kontrolü yaptık. Aracımızın burnu çıktı mı? Çıktı.
Çıkarken de aynı şekilde dubayı sırtıma alıyorum.
Aynı şekil. Evet.
Ve daha sonra manevramı yapabiliyorum.
Direksiyon. Evet. Düz yapıyorsun ve aferin.
Arkadaşım çıksın.
Evet. Yarım debriyaj yine arkadaşlar fren oynama ya da gaz desteği. Yani debriyaj kavrama yap. Gaz ver, debriyajda oyna. Nasıl isterseniz ama yumuşak bir kalkış değil mi?
Evet hocam.
Evet. Parktan çıktık. Devam ediyoruz. L park istasyonuna da ilerliyoruz. Arkadaşlar iki duba arası park işleminde yapmamız gereken bu şekilde. Orada tekrar söylüyorum, aceleci olmadan sakin, debriyajınız kavrama noktasına gelince kesinlikle bozmayın. Aracınız hızlı gitmesin. En üst noktada debriyaj pedalını en üst noktada hiçbir zaman tutmayın arkadaşlar. Hafif yumuşak bir gidiş sağlamanız sizin için yeterli. O nedenle aracın hareketini hissettiğiniz an debriyaj pedalınız o noktada beklesin. Daha sonra fren pedalıyla oynayın. Aracınız kesinlikle zaten istop etmeyecektir.
Çünkü debriyajın kavrama noktasını hassas noktada bulduğunuz için orayı çok yukarı alırsanız aracınızın frene sert basıp bırakmazsanız eğer istopa meyillenebilirsiniz. O nedenle freni tamamen gevşek bırakın. Debriyaj kontrolünü başlatın. Hareket noktasına debriyajı geldikten sonra frenle sadece müdahale edin. Parkınız bitene kadar. Ve rahatlıkla L2 duba arası park işlemini gerçekleştirirsiniz ve aceleci olmayacaksınız. İki odak noktamız var. Bakacağımız yerleri de bileceğiz. Sakin ve sükunetli bir şekilde iki duba arası park işlemimizi yapacağız. Evet Anıl. Haftaya sınav.
İnşallah hocam.
Videoyu da yayınlıyorum.
Size zahmet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, direksiyon eğitmeni Can Hoca'dan sevgilerle. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım sınavda herkese başarılar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Merhaba arkadaşlar, ben direksiyon eğitmeni CANTÜRK Hoca. Bugün sizlerle Ovacık eğitim sınav alanındayız ve L Park istasyonundayız. Şimdi L Park istasyonunda yapmamız gerekenler neler? Öncelikle seçtiğimiz dubayı önündeki hemen başlangıç dubasını aracımız iki duba arasında paralel olacak düz bir şekilde ilerlerken gördüğünüz gibi kelebek camdan sarı dubayı son noktada kesinlikle göreceğiz ve kaybedeceğiz. Kelebek camdan baktığımız zaman gördüğünüz bu sarı duba kaybolacak arkadaşlar. Ve direksiyonumuzu tam sağ manevra, geri vitesi aracımızı alıyoruz. Sağ aynamızdan sarı dubayı kontrol ediyoruz. Çarpma tehlikemiz var mı? Tam sağ manevramızı bozmuyoruz. Ayağımız yarım debriyajda ve fren kontrolü geldik. Aracımız karşıya dik oldu ve paralel olunca bizim düz gelişimizi sağlayarak L park işlemini bitiriyoruz. Şimdi burada evet çok iyi Anıl. Devam et. Şimdi çıkarken Anıl neydi? L parktan çıkarken arkadaşlar dikkat edeceğiz. Duruyoruz. Şuradaki dubamız nereye geldiyse o alana kadar bakın geliyoruz.
Dur Çaprazında.
Aynen. Duruş işlemini kesin yapın. Sonra manevra yapın. Şimdi manevramızı yaparak çıkıyoruz. Çünkü manevrayı eğer hareketli yaparsak öndeki dubaya çarpma ihtimalimiz var. Değil mi? Daha sonra L parktan çıktık. Hemen bu ara çaprazlamaya gelince arkadaşlar burada durmanız gerekiyor. Komisyon biniyor ve sonra da sol sinyal verip çıkıyoruz.
Anlaşıldı.
Anlaştık.
Anlaştık hocam.
Sorun yok.
Yok.
L park işleminde arkadaşlar şimdi ince detaylar var. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi L park işleminde arkadaşlar orada başlangıç için tekrar dediğim gibi videoda da iki dubanın kesinlikle ortasına dengeli olarak terazili olarak gitmeniz lazım.
Ve oradaki odak nokta şu. Aracınızın kelebek camda dubanızı kaybedeceğiniz için araç içinden buradaki önemli nokta şu. Göğsünüz öne doğru gelmiş olacak. Mesela Anıl bir öne doğru gelir misin baktığı zaman şu şekilde. Daha fazla yok arkadaşlar. Yani L park yaptığınızda göğsünüz o şekilde öne gelecek ve o açıdan kelebek cama baktığınızda sarı dubanız köşe noktaya, yani kelebek camın son noktasında görünecek ve daha sonra da kaybolması gerekli. Kaybolduktan sonra da yapacağınız işlem direkt tam sağa manevrayla başlayıp karşıya dik ve paralel olana kadar ilerliyorsunuz ve paralelliği ve dikliği yakaladıktan sonra direksiyonumuz 1,5 tur kırılıyor. Daha sonra da içeri geliş sağlıyoruz. Orada da normal parktaki gibi aynı şekilde yarım debriyaj kontrolünü kesinlikle bırakmamız lazım. Yarım debriyajınızı tutun. Aracınız hareket etti mi? Etti. Fren kontrolüyle gelin. Hızlanıyorsa aracınız debriyaja azıcık aşağı çökün. Eğer ki hareketi yeterli değilse hafif kaldırın. Orada da bu yumuşaklığı yaptığınızda, aceleci olmadığınızda tam park işlemi bittiğinde debriyaj pedalı sonuna kadar basıyorsunuz ve frenle de duruş işlemini gerçekleştiriyorsunuz. L park işleminiz bitmiş oluyor. Çıkışta da videoda dediğim gibi dikkat edeceğiniz iki nokta var ve rahat bir yumuşak çıkış hareketi gerçekleştirip L parkımızı bitirmiş oluyoruz.
Evet.
Değil mi Anıl Bey?
Aynen öyle hocam.
Evet, L park işlemimiz de bu şekilde arkadaşlar. Tekrar sınavda, parkurlarda hepinize başarılar diliyorum. İnşallah en iyisini yaparsınız. Sadece ne var? Her zaman dediğim sakin ve sükunetli olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şimdiden herkese başarılar.